Herkese merhabalar değerli dostlarım. Yepyeni bir tarif videosuyla karşınızdayız. Aslında ben şu an tatildeyim. Milas Ören'deyiz şu anda. Normalde aslında bu süreci tamamen tatil modunda geçirecektim ama burada çok fazla tarımsal faaliyet var ve susam hasadına denk geldim. O yüzden taptaze susamları görünce de buradaki akrabamız olan Ülke ablaya dedim ki Ülke abla bununla güzel bir tahin yapabilir miyiz? Ve birlikte şimdi ev yapımı tahin tarifi vereceğiz sizler için dostlarım. Şimdi öncelikle malzemelerimize bir bakalım. Daha sonra tarifin yapılışına geçelim ama öncesinde lütfen kanalımıza abone değilseniz abone butonuna basıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. İhtiyacımız olan malzemeler, burada yarım kilo kadar susamımız var. Burada bir çay bardağının 1/4 kadar bir sıvı yağımız var ve bir adet blender'a ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi ilk adımımızla başlıyoruz. Şimdi ilk işlemimiz olarak susamlar yağını daha rahat salsın diye altını kısık ateşte birazcık böyle çeviriyoruz tavada. Şimdi az önce tavada ısıttığımız, böyle yağını daha rahat salması için ısıttığımız susamları şimdi blenderımıza yerleştiriyoruz. Evet, tahinimizin akışkanlığını görüyorsunuz. Muhteşem oldu. Buradaki sihirli nokta blender'ı dinlendire dinlendire bu akışkanlığa gelene kadar, yağın tamamen salana kadar ve sıvılaşana kadar bunu çekiyor olmak. Tek püf noktası bu aslında. Evet, tahinimiz artık hazır. Yarım kiloluk bir susamdan bir kavanoz kadar bir tahin elde ettik. 15 liraya aldık yarım kilosunu. Böyle bir kavanoz tahin elde etmiş olduk. Yani tamamen doğal, %100 organik bir tahin elde etmiş olduk. Gerçekten de çok ama çok lezzetli oldu, tadına baktım. Tahin gerçekten bir süper gıda dostlar. Bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Boldan kastım şu: belli miktarlarda her gün düzenli olarak, yani kalorili bir gıda ama muazzam bir protein ve sağlıklı yağlar kaynağı. Her gün kahvaltıda bir tatlı kaşığı kadar tüketmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Böylelikle bir tarif videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Ören Milas'tan herkese sevgiler diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Herkese sevgiler, selamlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.